Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımız her gün yüz T L karşılığı Ethereum kampanyası başlattı. Kampanya koşulları şunlar. Açıklama bölümündeki link ile bitlo nokta com'a üye olmak, üyelikte kimlik bilgilerini tanımlamak, videoyu beğenmek ve yorum yapmak yeterli. Bu koşulları yerine getiren o günkü kayıtlı üyeler arasında çekiliş yapıp yüz T L'lik Ethereum aynı gün içinde hesabına tanımlanacak. Kazanan üye yorumlar bölümünde açıklanacak. Bir Dünya Yatırım'ın yeni kampanya ve sürprizlerini kaçırmamak ve videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kripto paralarda alım vakti geldi mi? Kripto paralarda ikinci dalga krizinde stratejiler. Eylül ayı başında piyasalarda yeni bir satış dalgası başladı. Pandemideki ilerleme, ekonomik verilerdeki daralma, Nasdaq Teknoloji Borsası'ndaki sert satışlar, S and P beş yüz borsasındaki sert düşüş, V I X yani korku endeksindeki yükselme, petrol fiyatlarındaki sert düşüş piyasalarda ikinci dalganın başlangıcı için çok şey söyledi. Yine Eylül ayında bu dalgalanma ile altın, gümüş, Bitcoin'de sert düşüşler oldu. A B D dolar endeksi Ağustos sonlarında doksan birli seviyelere kadar inmişti ve bu haftayı doksan beş seviyesine yakın kapattı. Bu durum artık piyasalarda Mart ayı benzeri yeni bir türbülans olacağını ve bunun içinde olduğumuzu gösteriyor. Mart ayını hatırlarsak borsalarda yüzde otuz beşin üzerinde sert düşüş olmuştu ve teminatlar yanmıştı. Yatırımcılar hem teminat yaratma hem de nakde yönelme eğilimi korku ve panikle ellerindeki altında yüzde on dört, gümüşte yüzde otuz sekiz, Bitcoin'de yüzde altmış, Brent petrolde ise yüzde yetmişin üzerinde bir satış oluşmuştu. Yine sonbahar geldi. Pandemide durum kötüye gidiyor. İngiltere Başbakanı yeni kısıtlamaları yürürlüğe koydu. Avrupa'da pandemi Mart ayının seviyelerini aştı. İşte Ekim ayında hem kısıtlamaların artması hem ekonomideki duraklama yine üçüncü ve dördüncü çeyrek verilerinin bozulacağı anlamını taşıyor.
Bu yönüyle piyasalarda Eylül ayı başından şu ana kadar olan düşüşün düzeltmesi sürüyor. Bu durum satış için fırsat oluşturuyor. Belirli kritik bölgeler aşılmaz ise aşağı yönlü düşüşler olacaktır. İşte bu bölgelerde uygun koşullarda alım yapmak için elimizde nakit bulunmalı, yani döviz bulunmalı. Yani stratejimiz şu olmalı. Çıkışlar, satış fırsatı, düşüşlerde belirli yerlerde kademeli alım yapmak için elimizde nakit bulunmalı. Çünkü iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılı kripto paralar ve değerli emtialarda büyük kazanç yılları olacak. İkinci dalga Ekim ayı sonlarında pik yapar. Yani pandemi en kötü duruma gelmeden Mart ayındaki gibi tekrar yukarı yönlü sert çıkışlar başlar. üç Kasım Amerika seçimlerine kadar alacağımızı alıp pusuya yatmalıyız. Kafamız karışmasın, durum çok net. En kötü strateji stratejisizlikten iyidir. Doğru karar için doğru yerde ve zamanda harekete geçmek gerekir. Çünkü yatırım eşittir doğru karar. Dört tane önemli grafiğimiz var. Bunları beraber göstermemin temel nedeni önümüzdeki süreci kavramak. Önümüzdeki süreçte neler olacak, neler olabilir ve piyasalarda yön nasıl oluşacak bunları görelim. Ve bu grafikleri ben sürekli sizlerle paylaşacağım çünkü önümüzdeki döneme önemli miktarda ışık tutuyor. Şimdi V I X endeksi, yani korku endeksi yükseldikçe piyasalarda türbülans artıyor. V I X endeksinin otuz seviyesinin üzerine çıkması piyasalarda türbülansın artması anlamını taşıyor. Baktığımızda V I X endeksi yirmi altı seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptı. Yani otuz seviyesine yakın. Bu da şu anlama geliyor. Piyasalarda ateş sönmüş değil. Piyasalarda türbülans bitmiş değil. Önümüzdeki hafta tekrar piyasalarda yeni çalkantılar görebiliriz. Yine S and P borsasında görmüş olduğunuz gibi üç bin altı yüzlü seviyelere kadar bir çıkış yaşanmıştı. An itibariyle bir düzeltme söz konusu. Bu düzeltmenin özellikle üç bin üç yüz seviyesinin üzerinde kalması önemli olacak. üç bin üç yüz seviyesinde burada bir satış oluşabilir ki bu satış dalgası da tekrar hem Nasdaq yönünde hem de diğer emtialarda bir düşüşe neden olacaktır. Burada S and P borsasında üç bin üç yüz seviyesi önemli bir ölçek oluşturuyor bizde. Genel olarak baktığımızda Eylül ayı içerisinde S and P borsasında yüzde onluk bir düşüş kaydedildi. Yine A B D dolar endeksi önümüzdeki süreç açısından oldukça önemli. A B D dolar endeksinde görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada A B D dolar endeksinin doksan üç seviyesinin üzerinde kalması riskin devam ediyor olduğunu bize gösteriyor. An itibariyle doksan dört altmışta kapadı haftayı.
Yine diğer önemli kriter ise Brent petrol. Brent petrolde kırk altı dolar seviyesine kadar çıkmıştık ve burada yüzde on beşlik düşüş kaydedildi. Brent petrole olan talebin düşmesi piyasaların daralması anlamına geliyor. Özellikle bu pandemi sürecinde Brent petroldeki sert düşüşler tekrardan ikinci dalgayı daha da sertleştirecektir. Bu yönüyle Brent petrolün kırk dolar seviyesinin altına düşmesiyle tekrar piyasalarda dalgalanma artacaktır. Bu grafiğimizde de altın ve bazı kripto paraları birlikte görüyoruz. İşte altındaki düşüşün kripto paralara yansımasını çok net bir şekilde gözlemliyoruz. Eylül ayı başında altında yüzde yedilik kayıp oluştu. Bitcoin'de yüzde on yedilik kayıp oluştu. Yine Ethereum'daki kayıp oldukça fazla, yüzde otuz ikilik bir kayıp meydana geldi. Ripple'daki kayıp yüzde yirmi altı seviyesinde. Yine Link oldukça volatil ve buradaki kayıp yüzde elli altı seviyesine kadar ulaşmıştı. Bitcoin Cash'teki kayıp ise yüzde otuz seviyesinde bulunuyor. İşte altındaki düşüş ve özellikle piyasalardaki tekrar ikinci dalga belirtileri kripto paralarda sert düşüşlere neden oldu. Bitcoin'de önümüzdeki dönem açısından önemli stratejimiz burada on bir bin seviyesini takip edeceğiz. on bir bin seviyesi yukarı doğru aşılamazsa burada satış yapılabilir ve tekrar aşağı yönlü düşüşlerde kademeli alımlar yapılabilir. Buradaki düşüşlerde bakacağımız noktalar, ilk nokta on bin üç yüz dolar seviyesi, burada bir miktar alım yapılabilir düşüşlerde. Onun altında on bin seviyesi, onun da altında dokuz bin altı yüz seviyesi ve daha da aşağıda sekiz bin sekiz yüz seviyesine kadar alımlar yapılabilir önümüzdeki süreç açısından. Bu yönde Bitcoin'de düşüşler olursa bu seviyeler önemli alım kademelerini oluşturuyor. İşte burada alım yapmak için Bitcoin'in on bir bin seviyesini yukarı doğru aşamaması önemli bir kriter olacak önümüzdeki süreçte. Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum tarafında da ilk takip edeceğimiz seviye üç yüz yetmiş seviyesi. Onun da üzerinde üç yüz doksan seviyesi bulunuyor. Burayı tekrar test edebilir. Bu seviyenin üzerine çıkamazsa Ethereum tarafında tekrar düşüşler görülebilir. İşte bu düşüşlerde değerli arkadaşlar aşağıda üç yüz yirmi beş seviyesi var. İlk önemli alım bölgesi. Onun altında üç yüz bir seviyesi var. Onun da altında iki yüz elli seviyesi çok önemli alım bölgelerini, yani destek bölgelerini oluşturuyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Ethereum iki bin yirmi yılını altı yüz dolar seviyesi üzerinde kapatabilir. Ripple'a bakalım. Ripple'da önemli direnç seviyesi yirmi beş sent seviyesi. yirmi beş sent seviyesi yukarı doğru aşılırsa yirmi altı sent seviyesi bulunuyor. Yine burada dikkat edeceğimiz nokta yirmi beş sent seviyesinin üstünde kalıp kalmayacağı. Bu seviye yukarı doğru aşılamasa burada satış yapılabilir ve aşağı yönlü düşüşlerde önce yirmi dört sent, sonra yirmi üç sent, daha sonra yirmi iki sent seviyelerinde alım yapılabilir. Ve burada da yirmi sent seviyesi önümüzdeki dönem açısından alım fırsatı oluşturabilir.
N E O'ya bakalım. N E O on seviyesinden yirmi beş seviyesinin üzerine çıktı ve oradan sert bir düzeltme oluştu. N E O şu yükselen kanal içerisindeki hareketini devam ettiriyor. N E O'da da tekrar yirmi üç elli yedi seviyesinin üzerine çıkılmazsa buradan satış yapılabilir. Ve yine takip edilmesi gereken önemli nokta yirmi iki on yedi seviyesi. Burası aşılamazsa da yine piyasalarda yeni türbülans başlarsa bu seviyede de satış yapılabilir. Ve aşağı düşüşlerde önemli alım fırsatı yirmi yetmiş yedi, onun altında on dokuz elli seviyesi, onun da altında on altı otuz seviyesi önemli alım bölgeleri oluşturuyor N E O tarafında. Son olarak E O S'a bakalım. E O S şu yükselen trend çizgisini aşağı doğru kırdı. E O S'ta sert bir düzeltme oldu. Diğer kripto paralardaki toparlanmaya karşın E O S'taki toparlanma biraz daha geç oluyor. Yani E O S'un burada iki altmış beş dolar seviyesinin üzerine kendisini atması gerekiyor. Bu seviyenin üzerine atamazsa E O S tekrar iki kırk üç desteğine çekilebilir. E O S'ta önemli alım bölgeleri iki otuz beş seviyesi, iki on sekiz ve bir doksan dört seviyeleri önemli alım bölgeleri olarak karşımızda duruyor olası türbülanslarda. Toparlayacak olursak değerli arkadaşlar, bu söylemiş olduğum alım bölgeleri olası yeni bir ikinci dalgada oluşabilecek bölgeler. Bu yönüyle genel piyasa akışını takip etmemiz gerekiyor. Genel piyasa akışında Eylül ayı başındaki mevcut sert hareketler yeni bir dalganın oluşabileceği yönünde bize güçlü emareler veriyor. Bu yönüyle bu Eylül başındaki sert düşüş sonrasında yeni bir toparlanma olduğunu gözlemliyoruz. Bu toparlanmanın yukarı yönlü gidişinin çok güçlü olmadığı aşikar. Bu yönüyle yukarı yönlü çıkışlarda her zorlanma bölgesinde satışlar yapılarak aşağı yönlü düşüşlerde bu destek seviyelerinde alım yapılabilir. Bu şekilde eğer kripto paralarda zararımız varsa bu zararımızı bir miktar azaltmış oluruz. Aynı zamanda elimizdeki kripto paraların miktarını artırmış oluruz. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında kripto paralarda çok önemli hamleler, çok önemli yükselişler bekliyorum. Bu yönüyle geleceğin dijital teknolojisine geç kalmayın. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.